Merhaba arkadaşlar, hepinize. Ee, yeni bölümdeyiz. Ee, çarpanlar ve katlar diye. Çok kısa sürecek, fazla uzatmayacağım. Ee, bunu hemen üç beş örnekle açıklayıp daha sonra çalışma sorularını size takdim edeceğim. Siz onları zaten yaparsınız. Fazla zor değil. Ee, şöyle gelelim. <clears throat> Çarpanlar ve katlar diyor. Çarpanlar, işte iki konu işleyeceğiz. Çarpanlar ve katlar diye bir sayının çarpanlarını bulacağız. Çarpanları deyince sanki çarpılacakmış gibi geliniyor ama değil. O sayının bölenleri ve çarpanları ikisi aynı şey. Çarpanla bölen aynı şey. O sayıyı var eden e, hangi iki sayıyı çarparsak o sayıyı elde ediyor. Yani onun bölenleri ve çarpanları aynı şey. Örnek verince daha iyi anlarsınız. Misal on iki. E, küçük sayıdan örnek vereyim. Kim kere kim on iki? bir kere on iki, on iki. Başka? iki kere altı, on iki. Başka? üç kere dört, on iki. Bitti bunlar. Ee, şu, şurada yazdığım sayıların hepsi on iki sayısının çarpanı. Yani aynı zamanda şöyle de söyleyebiliriz. on iki bire bölünür, ikiye bölünür, üçe bölünür, dörde bölünür, altıya bölünür ve kendisine bölünebilir. Bunlar hem bölenleri hem de çarpanları. Kimle kimi çarparsan on iki yapar. bir ile on ikiyi çarparsan on iki yapar. O halde bir ile on iki, on ikinin çarpanıdır. Ya da on iki bire de bölünür, on ikiye de bölünür, ikiye de bölünür, üçe de bölünür, dörde de bölünür, altıya da bölünür diye yazabilirsiniz. Ee, başka örneklerden de vereyim. Ee, mantığını kavramışsınızdır diye düşünüyorum. <clears throat> Çarpanlar ile bölenleri aynı kelime. Ee, aynı şeye hitap ediyor. Mesela kırk. Kim kere kim kırk? bir kere kırk, kırk. iki kere yirmi, kırk. E, dört kere on, kırk. beş kere sekiz, kırk. İşte şu gördüğünüz sayılar iki, dört, altı, sekiz tane sayı var burada. Bunlar kırkın çarpanları. Aynı zamanda kırkın bölenleri. bire bölünür, ikiye bölünür, dörde bölünür, beşe bölünür, sekize bölünür, ona bölünür, yirmiye bölünür ve kırkın kendisine bölünür. Ee, bu kısım böyle. Çarpanları anladığınızı varsayıyorum. Size bunlarla ilgili sayılar verilecek. Bunların çarpanlarını bulun dendiğinde bulursunuz. Katlar ise o sayının katları. Ee, on ikiden başlayayım mesela. on ikinin bir katı on iki, on ikinin iki katı yirmi dört, üç katı otuz altı, dört katı kırk sekiz, beş katı altmış, böyle yetmiş iki diye gidiyor sonsuza doğru. Mesela kırka geleyim. Gene aynı örnekten vereyim. kırk, bir katı kırk, iki katı seksen, üç katı yüz yirmi, dört katı yüz altmış ve iki yüz, bu şekilde ilerliyor. Katlar bu şekilde üç kat, beş kat, kat yani sayısını söylüyor. Orada çarpma işlemi de yapabilirsiniz. Yani kafadan yapamıyorsanız alt alta yazarsınız. Yani on ikinin sekizinci katını bilmiyorsunuz mesela. Hemen çarpıp bulabilirsiniz. Ee, size bununla ilgili çalışma soruları verilecek. E, test. Onları yaparsınız. Görüşmek üzere. Bye.